Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni aldığı bu mükemmel pervaneyi size göstereceğim. Yani çok güzel bir pervane. Gerçekten beğeneceğiniz bir pervane. Yani Türkiye'de çok fazla bulunduğunu düşünmüyorum ama Batman'da var yani. Şimdi size pervaneyi gösteriyorum. Pervaneyi göstermeden önce de abone olmayı unutmayınız. Şimdi size pervaneyi göstereceğim. Evet, işte pervanemiz burada. Böyle bir kutusu var. Kutusunu açıyoruz. Böyle içinde, bu arada pervaneyi açıyorum. Böyle çok güzel bir pervane çıkıyor. Bakın. Size şöyle göstereyim. Bakın pervaneye. Ya beğendiyseniz abone olun. Ya bence çok kaliteli bir şey bu. Ya bayağı bir kaliteli bir şey. Bakın size şöyle yakından göstereyim. Çok kaliteli bir şey. Bakın. Kutuda sadece bu yok. Başka bir şey de var. Şöyle kutusu. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Açalım. Böyle bir şey çıkıyor. Eğer diyorsunuz ki ben bunu elimde taşımak istemiyorsunuz diyorsanız bunu böyle takın. Bunu böyle takarsanız böyle kendiliğinden duruyor. Taşımak istemezseniz böyle kendiliğinden duruyor. Ya şimdi ya bence buna çok da gerek yok ama sizin için gerekliyse şimdi gel gelelim ürüne. Şimdi böyle bir pervane var. Renk, yani farklı farklı renkleri de var. Renklerini sevmezseniz ben bu rengi tercih ettim. Şu düğmeyi merak ediyorsanız hafifçe basınca çalışıyor. Bakın. Eğer hafif basılı tutunca pervane olduğu gibi dönüyor. Ama eğer sert bir şekilde basıp bırakırsanız otomatik bir şekilde dönüyor. Yani böyle iç diyorsanız ben böyle pervaneyi basılı tutmak istemiyorum. O zaman sert bir şekilde basıp bırakın. Alın size otomatik dönüyor. Evet arkadaşlar, videoyu biraz kısa çektim.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ha bu arada bunun içinde şarjı var. Şarjını göstermeyi size unuttum. Çünkü ben bunu daha önceden açmıştım. Dedim güzelse belki arkadaşlara göstereyim. İzleyenlere abone olsunlar diye. Ben de size gösterdim de şarjını getirmeyi unutmuşum. Şarjı da böyle kısa. Yanlış bilmiyorsam her başlık ona olabilir. Yani yanlış bilmiyorsam başlık göndermiyorlar. Ya başlık göndermiyorlar ama yani genellikle yanlış bilmiyorsam her başlık oluyor. Neyse biz videoyu kapatalım. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Önceki videolarımı da abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bay bay.